Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyordum. Yani genellikle hastaydım. O yüzden atamıyordum. Şimdi bugün kendi karakterimi yaptım. Evet, kendi karakterimle karakterimi yaptım. Ben ve Daniel. İngilizce koydum isimlerini. Böyle kendileri. Şimdi Dandy's World'u biliyorsunuzdur. Oyun videosu çektim. Bunda her karakterin bir canavar hali oluyor. O yüzden canavar hallerini de yaptım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer Daniel, Bunny ve Daniel hakkında soru sormak isterseniz yorumları sorabilirsiniz. Yorumları cevaplayabilirim yani. Öyle bir video da yapabilirim isterseniz. Bugünlük bu kadar, güle güle.